Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu araç muayene istasyonunda emniyet kemerleri. Emniyet kemerlerinin ilk başta tarihlerini söyleyeyim size. Otomobil, yani M1 sınıfı, bu ruhsatımızda yazıyor bizim M1 sınıfı. M1 sınıfı araçlarda, otomobil olan araçlarda önde emniyet kemeri tarihi 18.06.1986. Arkada ise 01.01.1980, 1995, özür dilerim, 1995. Bu tarihten sonra emniyet kemeri olmak zorunda. Aynı şekilde kamyon ve kamyonetlerde ise, yani N1, N2, N3 sınıfı araçlarda ise ön emniyet kemeri 01.08.1998 tarihinden sonra, arka emniyet kemerleri ise 01.01.2009'dan sonra kamyonet tarzı, yani Fiorino, işte Doblo, bu tarz araçlarda arkada 2009, 01.01.2009 tarihinden sonra olmak zorunda. 13.02.2009'dan sonra da bütün araçlarda emniyet kemeri olmak zorunda. Bütün koltuklarda olmak zorunda. Tekrarlayalım. 13.02.2009'dan sonra üretilen araçlarda tüm koltuklarda emniyet kemeri olmak zorunda. Emniyet kemeri tokası çalışıyor olmak zorunda. Tokayı taktığımızda kilitliyor olmak zorunda. Bunlar olmazsa ağır kusur arkadaşlar. Bu şekilde geriye doğru toplaması lazım. Geriye doğru sarması lazım. Eğer sarmıyorsa bu da ağır kusurdur. Mesela ön emniyet kemerlerini taktık. Muayene istasyonunda mesela bunları böyle takılı bırakırsak oradaki arkadaş için de kolaylık olur. Hem biz de kontrol etmiş oluruz. Çalışmayan bir emniyet kemeri varsa onu önceden fark edip tamirini yapabiliriz. Bütün emniyet kemerleri tokalarını taktığımızda kilitliyor olmalı. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer kilitlemiyorsa muayeneden geçemeyiz. Ağır kusur olarak muayenede kalırız arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde takılı bırakırsak oradaki arkadaş bunları takmak zorunda kalmaz. Ona da iyilik yapmış oluruz. Emniyet kemerleri kusuru bu şekilde. Tarihleri de anlattım size. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.